Arkadaşlar bugünkü konumuz redoks, yani indirgenme, yükseltgenme tepkimeleri. AYT konusu arkadaşlar. Bir tane soru gelebilme ihtimali olan yerlerden bir tanesi arkadaşlar redokstur. Redoks arkadaşlar aynı zamanda TYT kimyasında da karşınıza gelebilecek olan sorulardan bir tanesidir. Geçmiş yıllarda şöyle bir soru sormuşlardı. Aşağıda verilenlerden hangisi bir indirgenme yükseltgenme tepkimesidir diye arkadaşlar sorularda mevcut. Şimdi nedir redoks? Elektron alışverişi ile gerçekleşen tepkimelere biz arkadaşlar indirgenme yükseltgenme tepkimeleri diyoruz. Bu tepkimelerde en az bir tane elektron alan, bir tane elektron veren arkadaşlar element vardır. Yani yükseltgenme indirgenme tepkimesi olabilmesi için bir tepkimenin arkadaşlar alışveriş olması lazım ve bu alışverişte en az bir veren, en az bir tane de alan element olacak. Peki hocam birden fazla veren, birden fazla alan olabilir mi? Olabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece şartımız arkadaşlar alışverişin olmasıdır. Burada elektron veren element arkadaşlar bununla ilgili farklı farklı kavramlar karşımıza çıkabilir. 1. Yükseltgenir. 2. Yükseltgenmiş. 3. Yükseltgenen. İyon yükü artan, elektron sayısı azalan, atom hacmi arkadaşlar azalan olarak karşımıza gelebilir. Bunu yapan element karşısındakini indirdiğinde ne özellik gösterecek arkadaşlar? İndirgen özellik gösterecek. Peki biz denklemlerde bunların arkadaşlar verdiğini aldığını nasıl anlayacağız? Bakın şurada bir ifade var. İyon yükü artan diyoruz. İyon yükü arkadaşlar sıfırmış, artı 2 olmuş. İyon yükü artı 1'miş, artı 3 olmuş. İyon yükü eksi 2'ymiş, artı 4 olmuş. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde elektriksel yük toplamı korunur. Şuna dikkat edin. Bakın eksi 6 artı 4 daha sağ taraf eksi 2, sol taraf da eksi 2. Artı 3 eksi 2. Sağın toplamı artı 1 yük olarak, solun toplamı artı 1 yük olarak arkadaşlar. Sol 0 artı 2 eksi 2 de arkadaşlar 0. Bakın sağ tarafın yükü sol tarafın yüküne arkadaşlar eşit oldu. Şimdi elektron alanımız var. Alan indirgenir, indirgenmiş, indirgenen, iyon yükü artan, elektron sayısı artan, atom hacmi arkadaşlar artandır. Bunu yapan element karşısındakini yücelttiğinden arkadaşlar ne özellik gösterecek? Arkadaşlar yükseltgen özellik gösterecek. Peki biz bir denklemde arkadaşlar bunun aldığını verdiğini nasıl anlayacağız?
İyon yükü azalacak demiştik. İyon yükü artı 2'den eksi 1'e gitmiş. Eksi 3 artı 2 daha solun toplamı eksi 1. Bakın sağın da toplamı eksi 1 arkadaşlar. Sıfırdan eksi 2'ye gitmiş. Sol eksi 2 arkadaşlar, sağ eksi 2. Eksi 3 eksi 2 sol eksi 5 arkadaşlar. Sağımız eksi 5. İyon yükümüz eksi 2'den nereye gitmiş? Eksi 5 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yapmış bu da? Arkadaşlar azalmış. Şimdi hangisi redokstur, hangisi redoks değildir arkadaşlar sorusu demin demiştik ki TYT kimyası da karşımıza gelir. Nasıl anlayacağız? Arkadaşlar redoks tepkimelerine örnek vereyim size. Birincisi yanma, oksitlenme, paslanma. Odunun yanması, kömürün yanması, demirin paslanması arkadaşlar. Doğalgazın yanması, metan gazının yanması bir indirgenme, yükseltgenme arkadaşlar tepkimesidir. Karbon artı O2, bakın CO2, karbonun yanması. Metan gazının arkadaşlar yanması. Demirin açık havada bırakıldığında arkadaşlar oksitlenmesi, bakın paslanmadır ve arkadaşlar birer yavaş yanmadır. Bunlar da bir indirgenme, yükseltgenme arkadaşlar tepkimesidir. Metallerin asit içerisinde, baz içerisinde, su içerisinde arkadaşlar çözülmesi de bir indirgenme, yükseltgenme tepkimesine örnektir. Sodyum alkali metal suya attınız arkadaşlar. Bakın sodyum hidroksit artı hidrojen gazı oluştu. Magnezyum aktif metal asit çözeltisine attık. Tuzla hidrojen gazı oluştu arkadaşlar. Çinko bir amfoter metaldir arkadaşlar. Baz çözeltisine attık. Tuzla hidrojen gazı oluştu. Bakın bunların hepsi bir indirgenme, yükseltgenme tepkimesine örnek olarak gösterilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elementlerden bileşik oluşumu da redokstur. Hidrojen gazı, klor gazından arkadaşlar HCl gazı. Bileşiklerin elementlere ayrılması. Bakın buna biz arkadaşlar elektroliz diyoruz. NaCl sıvısını elektroliz etmişsiniz. Sodyum metaliyle klor arkadaşlar gazına ayrılmış. Bakın bunların hepsi birer redoks tepkimesine örnektir. Peki bir de olmayanları arkadaşlar söyleyelim. Çözünme, çökelme tepkimeleriyle asit baz arkadaşlar ya da nötrleşme tepkimeleri bir indirgenme, yükseltgenme tepkimesi değildir arkadaşlar. Bakın bunlar karşınıza TYT kimyasında da karşınıza gelecek. Tekrar diyorum. Çözünme, çökelme tepkimesi. Bakın bu bir çözünme, çökelme tepkimesi. İki iyonik çözeltiyi karıştırmışım. Az çözünen katı ortamdan ayrılmış. Bu redoks olmaz arkadaşlar. Asit, baz tepkimeleri, nötrleşme tepkimeleri redoks olmaz arkadaşlar. Redoks tepkimelerinde arkadaşlar toplam alınan elektron sayısı toplam verilen elektron sayısına arkadaşlar eşittir. İkincisi girenlerdeki ve ürünlerdeki toplam atom sayısı ve cinsi arkadaşlar ne yapar?
korunur. Toplam elektriksel yük de arkadaşlar indirgenme yükseltgenme tepkimelerinde korunan özelliklerden bir tanesidir. Şimdi burada TYT kimyasında da karşınıza gelecek ortak konulardan bir tanesi arkadaşlar değerlik bulmadır. Değerlik bulma da redoks içerisinde önemli arkadaşlar. Birincisi elementel hal. Elementel hal demek arkadaşlar ne demektir? Bileşik yapmamış hal anlamına gelir. Burada bizim arkadaşlar yükümüz 0. Mesela şu an sodyum arkadaşlar 0. Hidrojen 0. Demir 0. Brom 0. Klor 0. Kükürdün arkadaşlar yükü 0'dır diyoruz. İkinci özelliğimiz arkadaşlar bileşiklerde anyon ve katyon toplamı 0. Yani eksi yükle artı yüklerin toplamı arkadaşlar 0'a eşit olur. Bakın daha önce çıkmış bir ÖSYM sorusu. Hidrojen metallerle oluşturduğu bileşiklerde eksi 1, ametallerle oluşturduğu bileşiklerde artı 1 değerlik alır diye bir ifademiz var. Soru şöyle gelmiş. Aşağıdaki verilen bileşiklerin hangisinde hidrojenin değerliği diğerlerinden arkadaşlar farklıdır diye sormuş. Yani siz hidrojenin yanındakine bakacaksınız. Hidrojenin yanındaki arkadaşlar bakın burada sodyum metal, magnezyum arkadaşlar metal, alüminyum metal. Ne dedik biz hidrojen metallerle oluşturduğu bileşiklerde hangi değerli alacak? Eksi 1. Bakın eksi 1. Anyon katyon toplamı 0. Buraya ne düştü arkadaşlar? Artı 1. Eksi 2 ne düştü buraya? Artı 2. Hidrojen eksi 1. 3 çarpı eksi 1 eksi 3. Ne düştü arkadaşlar? Buraya artı 3 düştü. Bakın buraya bakıyoruz. CH4'teki arkadaşlar karbon ametal, oksijen ametal, azot ametal. Ametallerle hidrojenin arkadaşlar değerliği neydi? Artı 1'di. 4 çarpı artı 1 artı 4. Ne düştü? Eksi 4. Artı 2 ne düştü? Eksi 2. Artı 3 ne düştü arkadaşlar? Buraya da eksi 3 düştü. Bir başka özelliğimiz oksijen bileşiklerinde genellikle arkadaşlar eksi 2 değerlik alır. İstisna iki tane durum var arkadaşlar. Biri oksijen diflorür, diğeri arkadaşlar peroksittir. Bakın oksijen flor diflorür de florün arkadaşlar değerliği eksi 1. 2 çarpı eksi 1 eksi 2. Anyon katyon toplamı 0 olacağından bakın buraya ne düştü arkadaşlar? Artı 2. Bakın bir de peroksitlerde, bunu oksitlerde anlatmıştım arkadaşlar. Oksijenin değeri eksi 1'dir. Bunlar hidrojen peroksit, sodyum peroksit, magnezyum peroksit gibi arkadaşlar bileşiklerde de oksijenin değerliği eksi 1'dir diyeceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Karbondioksitteki karbon yükseltgenme basamağı, kükürt trioksitteki bakın kükürtün arkadaşlar yükseltgenme basamağına bakacağız. Karbonu bilmiyoruz. Oksijen genelde eksi 2 idi. Bakın burada eksi 2 çarpı eksi 2 yük toplamı 0.
Karbonun değeri ne çıktı arkadaşlar? Artı 4. Kükürtü bilmiyorum. 3 çarpı eksi 2 toplam yük 0 arkadaşlar. Eşitledik. Kükürt ne çıktı? Artı 6 çıktı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi altı çizili elementlerin değerliklerini bulacağız. Ne yapıyoruz? Bizden kükürdün değerliğini istiyor. Kükürdün değerliğini bilmiyoruz arkadaşlar. Kaç oksijenimiz var? 4 tane. Bir oksijenin değerli eksi 2 idi. Bakın 4 tanesi eksi 8. Şu eksi 2 arkadaşlar kükürtle oksijene ait. Bu eksi 2 ise arkadaşlar sadece oksijene eşit. Ait. Kükürt ne çıkar buradan arkadaşlar? Artı 6 çıkar. Şimdi karbonun değerini bilmiyoruz. Karbon diyoruz. 3 çarpı eksi 2. Bakın 3 oksijen var. 3'ü eksi 2 yapar. Bu eksi 2 ikisine ait arkadaşlar. Eşit eksi 2. Buradan sizin karbonunuz ne çıkar? Artı 4 çıkar arkadaşlar. Şimdi bakın. Azot. Kaç tane 2 azot var? Bir oksijenin değerli eksi 2. 5 çarpı eksi 2 eşittir 0'a. Azot ne çıkar? Artı 5 çıkar. Azotu bilmiyorum. 3 çarpı eksi 2 eşit eksi 1'den azot ne çıkar arkadaşlar? Artı 5 çıkar. Kaç tane kromunuz var? 2 tane. 2 tane Cr. Kaç oksijen var? 7. 7 çarpı eksi 2 eşit eksi 2'den krom ne çıkar? Arkadaşlar artı 6 çıkar. Manganın değerini bilmiyoruz. Mangan 4 çarpı eksi 2 eşit eksi 1'den mangan ne çıkar arkadaşlar? Artı 7 çıkar. Bakın CCl4 demiş. Karbon istemiş. Klorun burada değerli eksi 1'dir arkadaşlar. Klor diyorum. 4 çarpı eksi 1 eşittir 0. Bakın yük 0 ise 0 eşledik. Klorunuz ne çıktı? Artı 4. Yani şu üzerindeki yük arkadaşlar neyse ona eşliyorum. Eksi 2'ymiş. Bakın eksi 2 eşledim. 0'mış. 0'a eşledim. Eksi 1'miş. Eksi 1'e eşledim arkadaşlar. Şu an azotu istiyor. Bunun değerli artı 1. Ne yazacağım buraya? N diyorum. 4 çarpı artı 1 eşittir 0'dan N arkadaşlar ne çıkar? Eksi 3 çıkar. Kloru bilmiyorum. Klor istemiş. 4 çarpı eksi 2 eşit eksi 1'den klorun ne çıkar? Artı 7. Oksijen eksi 2, azotu benden istiyor. 2 azotunuz varmış. Eksi 2 eşit 0'dan azot ne çıkar? Artı 1 çıkar. Yazalım. 2 azot 3 çarpı eksi 2. Bakın yük 0'a eşit arkadaşlar. Eşittir 0. Azotunuz ne olur? Artı 3 olur. Şimdi üçlü olursa ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakın ametal, ametal, ametal. Ametallerde hidrojen değerli artı 1.
Artı azot 3 çarpı eksi 2 eşit 0'dan azot ne çıkar? Artı 5 çıkar. Hidrojen ametal, kükürt ametal, oksijen ametal. Ametallerde hidrojen değerli 1'di arkadaşlar. Artı 1'di. Artı ise 4 çarpı eksi 2 eşit 0'dan buradaki kükürdün değerli arkadaşlar ne çıkacaktır? Artı 6 çıkacaktır. HClO4'te yine aynı arkadaşlar. Hidrojen artı 1, kloru bilmiyorum. 4 çarpı eksi 2 eşit 0'dan klor ne çıkar? Artı 2 çıkar. Üçlü verilmiş. Kalsiyum metal 2A grubunda değerli artı 2 arkadaşlar. Karbonu bilmiyoruz. 3 çarpı eksi 2 eşit 0'dan karbon ne çıkacak? Artı 4 çıkacak. Potasyum nitratta arkadaşlar K 1A grubu değerli artı 1'dir. 1 artı N 3 çarpı eksi 2 eşit 0'dan azot ne çıkar arkadaşlar? Artı 5 olarak karşımıza çıkar. Bakın bunlar arkadaşlar önemli. TYT kimyasında değerlik bulma ile ilgili daha önceki yıllarda çıkmış sorular var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi redoks tepkimelerinde denklem denkleştirme kuralları var. Bakın denklem denkleştirmenin temelinde de değerlik bulma var. Birincisi değerliği değişen elementler bulunur. İkincisi toplam alınan elektron sayısı toplam verilen elektron sayısına eşitlenir. Üçüncüsü giren ve ürünlerdeki toplam atom sayısı ve cinsi arkadaşlar ne yapar burada? Eşitlenir diyoruz. Şimdi değerliklerine bakalım arkadaşlar. Burada bakıra bakalım. Bakır burada arkadaşlar 0. Şuraya baktığımızda nitrat eksi 1, bakırın buradaki değerli arkadaşlar nedir? Artı 2'dir. HNO3'teki azotun değerine bakın arkadaşlar. HNO3'teki azotun değerli arkadaşlar artı 5'tir. NO'ya bakalım. N'i bilmiyorum. Eksi 2 eşittir 0'dan N'in buradaki değerliği artı 2. HNO3'te 1 diyelim. N 3 çarpı eksi 0'dan N ne çıkar arkadaşlar? Artı 5 çıkar. Azotumuz artı 5'ten 3 elektron alarak nereye gitmiş? Azot artı 2'ye gitmiş. Şimdi bakın arkadaşlar, 1. Değerli değişen elementleri bulduk. 2. Toplam verileni toplam alınan arkadaşlar ne yapmanız lazım? Eşitlemeniz lazım. Buraya 2 vermiş, buraya 3 almış. Ne yapmam lazım? Alınanları verilenlere eşitlemem lazım. Çarp burayı 3 ile, çarp burayı arkadaşlar 2 ile. Bakır gördüğüm yeri 3 ile çarpacağım arkadaşlar.
Azotu neyle çarpacağım? 2 ile çarpacağım. Yalnız sağ tarafı 2 ile çarptım diye solu 2 ile çarparsan yanlış yaparsın. Neden arkadaşlar? Neden? Çünkü sağ tarafta bakın katsayısı 3. 6 azot burada var. 2 de burada arkadaşlar 8. Buraya benim o zaman ne yapmam lazım? 8. Çünkü üçüncü özelliğim diyor ki girenlerdeki ve ürünlerdeki toplam atom sayısı ve cinsini eşitle. Bakın son olarak arkadaşlar hidrojenle oksijene bakacağım. Solda toplam 8 hidrojen var. Sağda arkadaşlar 2 tane var. Neyle çarpmam lazım? 4 ile çarpmam lazım. Oksijenleri sayacağım. Acaba doğru mu yaptım arkadaşlar? Solda 8 kere 3 24 tane oksijen var. 3 kere 2 6. Çarp 3 ile 18. 2 buradan 20. 4 de burada arkadaşlar 24 tane neyiniz oldu? Oksijeniniz olduğundan ne yaptık? Girenlerdeki ve ürünlerdeki atom sayılarını da eşitlemiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar konuyla ilgili örneklerimizi çözelim. Kural 1, değerli değişen elementler arkadaşlar bul. Burada bakırın değerli arkadaşlar artı 2, azotun değerli eksi 3. Sağ tarafta bakır 0, azot arkadaşlar 0. Bakır artı 2'den 2 almış, bakır 0'a. 1 azot eksi 3'ten 0'a 3 almıştır. Ama öndeki katsayı 2 olduğundan dolayı ki bu önemli arkadaşlar, 2 ile çarparsanız 6 tane vermiş olacak. Şimdi 2 almış, 6 vermiş. Yapmamız gereken alınanları verilenleri arkadaşlar eşitlemek. O yüzden birinciyi ne yaptık? 3 ile arkadaşlar çarptık. Bakır gördüğüm yeri 3'e çarptım. Bakır gördüğüm yeri 3'e çarptım. Burada azotun önündeki katsayı 2. Buradaki azot 2 olunca geri arkadaşlar kim kaldı? Hidrojenlerle oksijenler kaldı. Solda 6 hidrojen var. Sağda 6 hidrojen. Sağda 3 oksijen. Solda 3 oksijen. Şu an denklemimiz arkadaşlar denk oldu. İkinci örneğimiz arkadaşlar. Kural 1, değerli değişen elementleri bul diyoruz. Burada bizmutun değerli artı 3 arkadaşlar. Bakın burada da artı 3 olduğundan bizmutla bir işiniz yok. Kükürdünüz eksi 2. Burada 0. Eksi 2'den 0'a 2 elektron vermiştir. 3 kükürt olduğundan dolayı arkadaşlar 6 vermiştir. Bakın burada yapacağınız hata öndeki katsayılarla çarpmazsanız arkadaşlar bu soruları yanlış yaparsınız. Bakın 3 ise çarptık 3 tanesiyle. Azotun buradaki değerli artı 5. Buradaki değerli arkadaşlar artı 2. Artı 5'ten 3 almış, nereye gitmiş? Artı 2'ye. Şimdi yapmamız gereken şu. Alınanları verilenlere eşitlemek. 6 vermiş, 3 almış. Ben 3 ile çarparsam buraya arkadaşlar olay ne yapar? Biter. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Azot gördüm. Sağ tarafa 3 ile çarptım. Sol taraftaki bizmutun katsayısı 2, sağ taraftaki 1. Çarptım 2 ile. Soldaki kükürtün katsayısı 3, sağdakinin arkadaşlar 1. Neyle çarptım? 3 ile çarptım. Şimdi bakın bundan sonra yapacağımız şu.
3 burada. Katsayısı 2, 6. Arkadaşlar. Şurayı 2 ile çarpacaktık. Yanlış yaptık. 6 oldu. Burayı arkadaşlar 2 ile çarpıyoruz. Burası şimdi oldu. Şimdi bakın ne yapıyoruz arkadaşlar? 6 azot burada, 2 tane de burada arkadaşlar 8. Sol taraftaki azotun katsayısı arkadaşlar kaç? 1. Nereye çarpmam lazım arkadaşlar? 8 ile. Şimdi ne kaldı geriye? Hidrojenler kaldı. Soldan 8 hidrojeniniz var. Arkadaşlar sağda kaç tane? 2 tane. 4 ile çarptık. Arkadaşlar hidrojenler de eşit. Bakın en son olarak yapmanız gereken arkadaşlar kim? Oksijenler. 3 kere 3 9. Katsayısı 2 18. 2 burada 20. 4 de burada 24. Yani en son oksijene baktığınız zaman arkadaşlar soruyu doğru çözüp çözmediğinizi anlayabilirsiniz. Bir diğer örneğimiz potasyum permanganattaki manganın değerli artı 7. Sağ tarafta manganın değerli arkadaşlar kaç? Artı 2. Peki başka değerli değişen var mı? Burada arkadaşlar klora bakalım isterseniz. 1 artı Cl eşittir 0'dan klor ne çıkar arkadaşlar? Burada eksi 1. Yani klorun da yükü burada eksi 1. Sağ tarafta arkadaşlar 0. Demek ki alışveriş manganla kim arasında? Klor arasında. Yazıyorum o zaman arkadaşlar. Mangan artı 7. 5 almış. Mangan artı 2. Klor eksi 1. Klor 0 arkadaşlar vermiş. Bakın yalnız sağ taraftaki klorun katsayısı 2, sol tarafta 1. Neyle çarpmam lazım arkadaşlar? 2 ile çarpmam lazım. Şimdi yapacağımız şu. 5 almış arkadaşlar, 2 vermiş. Alınanı verilene eşitlemek. Burayı 2 ile çarpacağız. Burayı arkadaşlar 5 ile çarpacağız. Şimdi gelin mangan gördüğümüz yeri arkadaşlar 2 ile çarpalım. 2 ile çarpalım. Sağ tarafta 2 tane potasyum var. Sol tarafta bir tane potasyum. Bakın burayı da arkadaşlar neyle çarptık? 2 ile çarptık. Klorun katsayısı arkadaşlar kaç olacaktı? Bakın 5 Cl2, burayı 5 ile çarptık. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar şu. Sağ tarafta 5 kere 2 10 tane klor burada. 2 kere 2 4, 14, 2 de burada 16. Buradaki bizim klorumuzun arkadaşlar katsayısı kaç? 1. O zaman nereye çarpmam burayı lazım? 16 ile arkadaşlar. Solda 16 hidrojen var. Sağda 2 tane. O zaman burada suyun katsayısı kaç olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ne olur? 8 olur arkadaşlar diyoruz. Bir diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Değerleşen krom. Krom buradaki değerliği artı 3. Değerleşen azot. Azotun buradaki değerli arkadaşlar kaç? Gördüğünüz gibi artı 5. Bakın sağ tarafta Sağ tarafta kromun değerine bakalım arkadaşlar. Artı 6. Buradaki azotun değerine bakalım arkadaşlar. Artı 3. Demek ki burada alışveriş kromlarla azotlar arasında. Bakalım krom artı 3'ten artı 6'ya 3 tane vermiş. Ama bakın neye bakacaktık? Önündeki katsayı arkadaşlar 2 olduğundan bir tanesi 3 vermişse iki tanesi 6 verecek. Devam ediyorum arkadaşlar. Buradaki azotun değerliği artı 5. Buradaki azotun değerliği artı 3. Artı 5'ten 2 almış. Nereye gitmiş? Artı 3'e. Bakın yapmamız gereken şu. 6 tane vermiş. 2 tane almış. Ne yapmam lazım arkadaşlar? 3 ile çarpmam lazım. Gelin bunu arkadaşlar yukarıdaki denklemlere yerleştirelim. Şimdi bakın buradaki kromun katsayısı 2. Buradaki 1. Burayı 2 ile çarpıyorum. Birincisi. İkincisi arkadaşlar azot gördüğüm yerine ile çarpacağım? 3 ile çarpacağım. Çarptım. Başka arkadaşlar var mı? Bakalım. Sağ tarafta 4 tane sodyum var. 2 tane sodyum var. 2 ile çarptık arkadaşlar. Solda 2 karbon var. Sağda 1 karbon var. Çarptık arkadaşlar 2 ile. Bakın geriye kim kaldı? Geriye arkadaşlar potasyumdan kaldı. Sağda 3 tane potasyum var. Solda arkadaşlar 1 tane, çarptım burayı da 3 ile. Şimdi doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Oksijen sayılarına bakacağım arkadaşlar. 3 tane burada var. 9 tane burada var, 12. 6 da burada var, 18 tane. Sağ tarafa geliyorum arkadaşlar. 4 kere 2 8. 12. 6 da burada 18. Bakın en son oksijenlere baktığınız zaman arkadaşlar sorunun doğru ya da yanlış olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü ne demiştik? Girenlerdeki atom sayısı ve cinsi çıkanlardaki atom sayısı ve cinsine eşit olacaktı.